Harba nerba. Ses gelsin diye bakalım. Hemen bilgisayarın yanındayım. Ama ben seviniyorum. Bilgisayarın yanındayım. Doldursana alıyorum. Açıyorum. Hemen günü almayan ay yıldızının formasıdır. Hemen Galatasaray'da kutlalım herkesinden. Kimin olduğunu anla. Hemen gösterine ya. Hemen gece kararı. Hemen yürümüyorum. Hemen yemiyorum. Yok artık da söylemeyin ben neden artık kapıyı gala. Ama gözlerini ye hemen seni ha. Gözlerini kapatıp hemen seni oluysan yenine tamayım önderanda bilgisayarın yanında ama formada her yay harlar. Bu mikrofon bozulmuş en iyisi. Ama söylerim. Ama gibi gibi ya mikrofonun basında hemen gümemiyorum. Mikrofonda basında. N, D, N, S, T, L, E, Messenger. M, E, Messenger. Kimin olduğunu kafamı tarttım ama hiçbir şey olmadı. Hemen dinliyorum. Gözle kelle, hemen göze geldi. Hemen olduğunu söylerim. Allah, söylemeyin bana. Kimden oldum söylüyorum. İsamet'i bozdum mu? Hayır. İsamet'i bozdum mu? Hemen siliyorlar ama. Selma'ya basadım, hemen gözü kaldı. Hemen gözünü emin olduğunu bana. Kendin. Aa. Aa. Ne yaptım ya? Hemen olduğumu söyledi. Tamam, söylediğim şey var. Söylediğim şey var. Kimin olduğunu şarkıyı müziği açtım. Hemen kimi yorumlu hem dendim. Hemen ama boğulurdu da. Hemen temiyorum bilgisayarın başında. Hemen değmiyorum. K O P yumuşak G. Hemen kapattım ya. Tersine bakayım. Hemen kimin olduğumu hemen sen. Sen ne oldun? Ben söylüyorum. Hemen demiyorum. Söylerim.
Bilgisayarın yanı başına geçtim yerine. Ama sorgun gibiydim. Aa, sonra bir ses var. Hemen taramanın yelpazemi. Aa, sıcak hava gelmiyor. He, çeki Jumbo görünmüyor mu Rambo? Hemen şunu alayım bakalım ne olacak. Ay su bir. Hava geliyor. Hemen gelmeyin. Yelpazenin üstüne bir sakırım. Hemen gemi tanıyor. Hava timi tanıyor. Beni tam sevmiyor. Beni götürüyor. Ay yıldızı. Galatasaray'ın ay yıldızı. Galatasaray'ın ay yıldızı. Galatasaray'ın ay yıldızı. Galatasaray'ın ay yıldızı. Kaptım hemen bilgisayar, hemen bilgisayar. Yani ya Türk bayrağım. Miyorum da ya hemen dinliyor. Su televizyon istemiyorum artık. Kapattım hemen dinle. Gözü babamın hemen kendi yolumda söyler miyim? Kimin olduğunu söyle. Hemen de hem nereden söyler mi? Hemen seni arıyorum. Hani Türkiye Galatasaray deniyor. Karşımızın için çok tek isterler. Yemek bulmuyorum adını yani. Galatasaray be Türkiye'nin. Hemen olmuyorum söylerler. Alıyor musun? Hemen derlerse. Ay yıldızını kırmadım. Sesli bir şeyi kapı kımını masraf çektirme hemen söyledim. Su bakın yanına bugün Mayıs'ı. Hemen gösteriyorum ama hani gelme yarın. Galatasaray'da hep söyle bir şey var. Hem diyorum Galatasaray seni çok seviyorum. Türkiye'mi de aç gözünü tümünden sürüme öldüm den artık. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Abim için bu çiçeği kazandınız. Türkiye ve Galatasaray. Bu çiçeği kazandığınız için bizim için buraya koyun. Ve hepiniz güzel bir çocuksunuz. Hepiniz buraya koyuyorsunuzdur. Galatasaray ve Türkiye için yorumlara yazın. Hepinize görüşürüz. İyi akşamlar ve bize yorum atın, tamam mı? Hadi görüşürüz.